Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte çok lezzetli bir Özbek pilavı hazırlayacağız. Tencereme dibini kapatacak kadar bir sıvı yağ aldım. Yarım kilo dana kuşbaşım var. Haşladım daha önce. Bunları sıvı yağında güzelce kavuruyorum. Etlerimi iyice kızartıyorum. Daha sonra 2 tane soğanım var. Bunları ay şeklinde doğradım. Etlerimin üzerine ilave ediyorum. Önemli olan soğanların iyice pişmesi, erimesi. O yüzden soğanlarımı da etlerimle birlikte iyice kavuruyorum ki güzelce pişsinler, erisinler. Çok gelmesin gözünüze soğanlar. 2 tane fazla gibi geliyor ama zaten pişince azalıyorlar. Güzelce etlerimle beraber soğanlarımı da kavuruyorum. Kavrulan etlerimin ve soğanlarımın üzerine jülyen doğradığım havuçlarımı ekliyorum. Ben 4 tane kullandım. Orta boy, çok küçük değildiler. Bol havuçlu, soğanlı çok lezzetli bir pilav oluyor gerçekten. Misafir sofralarına, iftar sofralarınıza çok yakışacaktır eminim. Mutlaka deneyin. Havuçlarımı üzerine geçecek kadar bir su koyup birazcık pişirdim. Daha sonra üzerine bir paket kuş üzümü ekliyorum. Yaklaşık 40 gramlık bir paket kuş üzümü ekliyorum ve bir tane sarımsağın dış kabuklarını soyup sadece en altta ince bir kabuğunu bırakıp güzelce yıkayıp ortasına yerleştiriyorum malzemelerimi. 2,5 su bardağı kadar basmati pirincim vardı. Bunları güzelce sıcak suyla ıslattım, beklettim birazcık. Daha sonra güzel düzleyerek tencereme alıyorum. Bundan sonra karıştırmayacağım artık. Güzelce düzledim o yüzden. Tuzumu ekliyorum. Ben unuttum. Pirinçten önce de ekleyebilirsiniz. Fark etmez. Pirinçle de beraber de ekleyebilirsiniz. Zaten servis ederken karıştıracağız pilavımızı. Pirinçlerin üzerine geçecek kadar kaynamış su ilave ediyorum. Tenceremin kapağını kapatıp ocağımın altını kısıyorum ve kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Çok derine inmeden böyle pirinçlerinizi karıştırarak suyun çekip çekmediğine bakabilirsiniz. Kaşığımın arka tarafıyla böyle delikler açıyorum ki pilavım böyle hava alarak güzelce pişsin diye. Tekrar ağzını kapatıyorum. Evet, pilavım iyice suyunu çekti. Böyle pirinçlerimi ortaya bir ufak bir tepecik gibi topluyorum. Biraz da bu şekilde pişirmeye devam edeceğim. Basmati pirinç İran pirinci olarak da geçiyor. Normal pirinçle de yapabilirsiniz ama bu pirinçle gerçekten çok lezzetli oluyor. Kesinlikle bir de böyle deneyin. Pilavım pişti. Pirinçlerimi düzeltiyorum. Bir tepsiye ters çevireceğim. Böyle çok nizami çıkmasını beklemeyin. Öyle durmayacaktır. Zaten dediğim gibi karıştırarak da servis yapacağız.
Evet, gerçekten çok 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 lezzetli oldu. Çok güzel kokuyor. Lokum gibi pişti havuçlarım, sarımsağı içindeki etlerim hepsi böyle yumuşacık oldular. Mutlaka siz de deneyin. Çok beğeneceğinize eminim. Çok kolay, çok pratik bir tarif. Tenceremin dibine böyle kalan birkaç parça eti, havucu onları da toparlayıp üzerine koyuyorum. Nefis oldu gerçekten. Eğer siz de tarifimi denerseniz Instagram'dan benimle paylaşmayı unutmayın. Beni Instagram'dan da Elif İle Mutfakta adıyla takip edebilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğeni tıklamayı, hala abone değilseniz bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.